Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Borsamız Cuma günü kötü bir kapanış yaptı. 9000 seviyesinde kapattı. 10.000'den 11.000'den maliyetlenen arkadaşlarımız var. Üzgünler ama en sonda söyleyeceğim, en başta söyleyeyim. Borsanın salı gününden itibaren pozitife geçeceğini düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Hissi kalben vuku değil, sadece hissi kalben vuku değil ya da işkembe-i kübradan sallamıyoruz. Gerçekten bilimsel doneler var elimde. Bu doneleri paylaşacağım bu videoda arkadaşlar. Şimdi önce neden borsa bu kadar düştü? Özellikle geçtiğimiz hafta neden bu kadar satış yedik? Bu konu üzerinde durmak istiyorum. Geçtiğimiz haftaya pazartesi günü bir gazetenin manşetiyle uyandık. İşte hükümete yakın bir gazete bu ve hükümetin ekonomi politikalarını eleştiren bir manşet atmıştı. Bu manşet bize 2021 yılında Naci Ağbal'la ilgili atmış olduğu manşeti hatırlattı. Sadece bize derken bütün ekonomi çevrelerine. O dönemde 2021 yılında yine faiz artıran Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal bir gece ansızın <laughs> sürpriz bir şekilde görevinden alınmıştı ve onun o sürpriz şekilde görevinde alınması 7 lira, 7.000 lira seviyesinde olan doları bugünkü seviyelerine getirdi arkadaşlar. İnsanların hafızasında böyle bir background var. Şimdi size şu şekilde göstereyim ben Naci Ağbal olayını. Naci Ağbal ilk göreve arkadaşlar 2020 yılında Kasım ayında geldi. Bakın dolar bu şekilde o dönem şurada. 2020 yılında Kasım ayında geldi ve göreve geldikten sonra da faiz artırmaya başladı. Faiz artırdıktan sonra da dolar aşağı yönlü hareket etti. 100 küsür gün görevde kaldıktan sonra Mart ayında, Mart'ın 21'inde, 20'sinde ani bir şekilde görevden alındı ve o zaman dolar 7 liraydı arkadaşlar. Ondan sonra şurada biraz epey bir dolar yaktık, sattık ve ondan sonra dolar aldı başını gitti, 40 liraya bugün dayandı. Şimdi bunu hatırlattı. İşte o gazete manşeti bunu hatırlattı insanlara arkadaşlar. Efendim Merkez Bankamız geçtiğimiz dönem faiz indirim sürecine başlamıştı. Ne var ki Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tutuklanmasından sonra doların hareketlenmesini önleyebilmek için Merkez Bankası geçtiğimiz ay tekrar faiz artırmak durumunda kaldı arkadaşlar. Bu Merkez Bankası'nın faiz artırma durumu hemen Fısıltı gazetesinde bir takım dedikodular da o dönem çıktı. İşte hükümetin bu işten çok da memnun olmadığı ifade ediliyordu. Ama çok da fazla bir şey olmadı. Fakat daha sonra özellikle geçen hafta ve ondan önceki hafta Mehmet Şimşek'le ilgili bir takım haberler duyulmaya başladı. İşte onun İngiltere'deki bir takım şirketleri üzerinden, Mehmet Şimşek'in şahsı üzerinden bir takım, yani Mehmet Şimşek sıkıştırılmaya başladı. Bu şekilde bir haberler gelmeye başladı. Pazartesi günü de bahsettiğimiz gazete, hükümete yakın bir gazete, hükümetin ekonomi politikalarına bu şekilde eleştiren bir manşet atınca ve geçmişte Naci Ağbal'la ilgili manşeti hatırlayan insanlar dediler ki acaba Mehmet Şimşek ve ekibi, işte bu Merkez Bankası Başkanı tekrar bunlar görevden mi alınacak? Tekrar işte faiz indirim süreci mi başlayacak şeklinde bir düşünce oluştu. Bu da tabii ki Mehmet Şimşek'in görevden alınması borsayı çok negatif etkiler. Artı sadece bu değil, bu dedikodu var. Onun dışında işte ne var? 30 Haziran'da CHP'ye kayyum atanacak dedikoduları vardı. Onun dışında artık ay sonuydu. Bazıları kredili işlem yapıyor. Ayın sonunda kapatması gerekiyor. Onların satması gerekiyor. Onların satışları vardı derken geçtiğimiz cumayı çok kötü bir şekilde kapattık arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki hafta pozitifiz diyoruz. Neden pozitif olduğumuz salıdan itibaren bahsedeceğim arkadaşlar. Ona geçmeden önce neden merkez bankaları enflasyonu tutmak için faiz indiriyorlar? Faiz indirince ne oluyor? Bu konularda biraz konuşmak istiyorum. Bir defa şu tespiti yapmamız gerekiyor. Dünyada modern ülkelerde arkadaşlar öyle %50 enflasyon falan yok yani. Şimdi bakın dünyadaki enflasyon tablosuna. Birinci Arjantin %47, ikinci biz %37. Onun dışındaki enflasyonlar %3, %4. Rusya savaşta ülke kaç yıl oldu? %10 enflasyon. Bize yetişmesi için 3 kat enflasyonu olması lazım. Buna rağmen Rusya'nın enflasyonu %10. Onun dışında bizim üstümüzde bazı ufak ülkeler, Zambiya, Zombiya bilmem ne ya ülke sayılmayan ülkeler var. Ya modern ülkelerde bu %50 enflasyon yok yani. Böyle bir enflasyon yok. Böyle bir enflasyonla yaşayan bir millet yok. Çünkü enflasyon arkadaşlar bir illüzyon meydana getiriyor. Her şeyin üzerinde, karlılıklar üzerinde bir illüzyon meydana getiriyor. Biz borsacıyız. Mesela borsadan bahsedelim. Borsada 100 lira paranız var. Bir yıl sonra paranız 150 lira oldu. Diyorsunuz ki ben borsadan 150 lira kazandım. Hayır efendim. Sen borsadan 150 lira kazanmadın. Zaten enflasyon %50. Yani senin yıl sonundaki 150 liranın değeri aslında 100 lira gibi bir yıl başındaki 100 lira değerinde alım gücü o kadar zaten. Bir şey kazanmadın ki. Evin vardı. 1 milyonluk evin atıyorum. 1 milyonluk evi yok da. Evin 1 milyonluk evin oldu sana 2 milyon, diyorsun ki ya iyi evin fiyatı arttı falan. Evin fiyatı arttı ama 2 milyon dediğin paranın alım gücü düştü. Şirketler diyoruz kar etti diyoruz. Bu kadar kar açıklıyoruz ama bakın enflasyon muhasebesi uygulandığı zaman çatır çatır nasıl zarar açıkladıklarını görüyorsunuz. Demek ki gerçekten kar etmemişler. Gerçekten olan ne? Cebimizdeki paranın değeri azar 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 düşüyor. Şimdi olması gereken her zaman faizin enflasyonun bir tık üzerinde olması. Demek mesela faizin enflasyonun üzerinde olması. Mesela enflasyon buysa faiz bu olacak arkadaşlar. Üstünde olması gerekiyor. O zaman tersi durumda ne oluyor? Yani enflasyon yüksek, faiz düşük olunca ne oluyor? Ben ne yaparım? Giderim devlet bankasından çekerim krediyi. Faizler düşük, enflasyon da yüksek. Giderim ev alırım, arsa alırım. Ondan sonra aldığım ev enflasyondan dolayı çok fazla değerleniyor. Nasıl olsa benim ödediğim kredi de sabit. Bu şekilde ben sürekli kredi çeker, kredi çeker bir şeyler alırım. Aldığım şeyler de değerlenir. Bu şekilde ben para kazanırım. Yani böyle bir ekonomi sürdürülemez. Zaten bugün baktığımız zaman ne Mehmet Şimşek bugün faiz artırmak zorunda kalan, ne ondan önceki Naci Ağbal, bunlar vatan haini değiller. Şimdi insanlara bakıyorsunuz ya diyor bu Merkez Bankası başkanları memleketin düşmanı mı? Neden bu kadar faizleri artırıyorlar? Artırıyorlar. Çünkü faiz arttığı zaman ne oluyor? Ekonomi kilitleniyor. İşte fabrikalar, işverenler gidip kredi bulamıyorlar. Kredi bulamadıkları için işçi çıkarmak zorunda kalıyorlar. Bakın yavaş yavaş işçi çıkarmaları başladı mesela. Vestel'de falan duyuyoruz yani. Şimdi işler yavaşlıyor. Bunu kimse istemiyor. Yani hiç kimse faizin yüksek olmasını istemiyor. Faizin yüksek olmasını isteyen kimse yok zaten. Fakat ben faizi düşürdüm <laughs> demekle faiz düşmüyor. Siz oradaki politika faizini şu anda 50 mesela. 20 yapabilir mi Merkez Bankası? Yapabilir elinde. Ama 20 yaptığı zaman enflasyon patlar. O zaman peynirin kalıbını alırsınız 5000 liraya. Olan bu olur yani. Siz ekonomik kurallar içerisinde enflasyonu düşürmeniz lazım. Bu kuralda nedir? Burası enflasyon mu kardeşim? Faiz bunun üstünde olacak. Faiz üstünde olduğu zaman dolar ister istemez frenleniyor. Dolar artamıyor. Dolar artamadığı için de bizde enflasyon düşüyor. Enflasyon düşecek, faiz düşecek. Enflasyon düşecek, faiz düşecek. Enflasyon düşecek, faiz düşecek. Birkaç yıl bu acı reçeteyi içer bilirsek, bunu başarabilirsek biz de normal ülkeler gibi 3-4 enflasyona ulaşırız. Ama yok. Buna katlanamazsak arkadaşlar böyle gider yani. Böyle gider. Şimdi 2028'de seçim var. Seçime daha var. Seçime çok süre olduğu için hükümetin bu acı reçeteyi içme olasılığı var. İmkanı var. Yani şu anda biraz sanayi patırdasa, insanlar patırdasa dahi bir süre bu acı reçete içilir. İnsanlar ister istemez işsiz kalabilir, fabrikalar kapanabilir. Ama sonuçta bunu bir defa bizim yapmamız lazım yani. Bunu yapamazsak bu böyle gider. Gider ve hiçbir zaman düzgün, sağlıklı bir ekonomiye kavuşamayız. Bu sürenin iyi bir şekilde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve önümüzdeki hafta ne olacak? Ne olacak da borsa <laughs> yükselecek yani. Başta hep onu anlatıyoruz ya. Şimdi arkadaşlar bizim internet sitemiz var biliyorsunuz, borsaekranı.com. Burada ekonomi haberlerimiz var, şirketlerle ilgili haberler var. Bakarsınız. Burada İstanbul enflasyonu açıklandı. Şimdi Salı günü enflasyonu açıklayacak TÜİK. Onun öncesinde de İstanbul enflasyonu açıklanıyor. O bize bir işaret fişeği oluyor. İstanbul enflasyonu açıklandı arkadaşlar. İstanbul enflasyonu 2,83 geldi. Yani düşük geldi. Ve yani aylık artışta bir yavaşlama var enflasyonda. Bu ne anlama geliyor? Bu Merkez Bankası'nın elini güçlendiriyor. Merkez Bankası bu ay mı faiz indirecek, önümüzdeki ay mı faiz indirecek tartışmaları vardı. Şu anda Merkez Bankası'nın eli güçlendiği için insanlar yavaş yavaş şunu demeye başlayacak. Merkez Bankası bu ay faiz indirebilir. Salı gününden itibaren. Çünkü TÜİK de enflasyonu düşük açıklayacak. Enflasyon düşük açıklandığı için de Merkez Bankası'nın faiz indirme olasılığı ortaya çıkacak. Şimdi Merkez Bankası faiz indirecek, indirebilir diye konuşulmaya başladığı zaman da borsayı pozitif etkiler arkadaşlar. İkincisi, Merkez Bankası faiz indireceği için burada Mehmet Şimşek görevden alınacak, Merkez Bankası'na şu olacak, bu olacak dedikoduları da yavaş yavaş ortadan kalkar. Çünkü buradaki dert bunların faiz artırmış olması. İndirdiği için sorun yok. Dolayısıyla bu kara bulutlar da dağılabilir. Dolayısıyla arkadaşlar salı gününden itibaren pozitif bir borsa olma ihtimalimiz var. Bu sebepten dolayı İstanbul enflasyonu düşük geldi. Türkiye enflasyonu da düşük gelebilir. Bu da bir faiz indirime kapı açabilir. Bu faiz indirecek söylentisi de borsada bir pozitiflik meydana getirebilir arkadaşlar. Peki hangi sektörlerde pozitif olunacağız? Yani hangi sektörlerde pozitif olunabilir? Bu soruya ve hangi hisselerde pozitif olunabilir? Buna geçeceğiz. Geçmeden önce yine kanalımızın sponsoru Investing'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz devrimiz yapay zeka devri ve bu silahla biz borsada işlem yapan insanlar olarak silahlanmamız gerekiyor. Çünkü Artık işlemlerin %80'ini 90'ını yapay zeka yapıyor. Ve ne diyoruz her zaman? Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu demiş Köroğlu. Artık yapay zeka icat oldu. Elimizdeki kılıç kalkanla biz tüfeğe, kurşuna karşı mücadele edemeyiz ve çağın gerekleriyle mücadele etmemiz gerekiyor. Bugün aybaşı ben bir dünya para ödedim bir sürü programa arkadaşlar. Hiçbirinden de hiçbir pişmanlığım yok. Çünkü bu verilerle, buradan aldığımız verilerle biz borsada bir takım işlemler yapıyoruz. Dolayısıyla ben InvestingPRO, bugün borsada yapay zeka denildiği zaman birçok yapay zeka var değişik alanlarda ama borsaya has, borsaya özel olanı Nirvana Investing Pro'dur. Bundan yararlanıyorum ben ve size de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim arkadaşlar. Investing Pro'yu nereden edineceğiz? Bu videonun açıklamalar bölümündeki linki tıklarsanız en ucuz Investing Pro'yu edinebilirsiniz. Sitenin kendisine de gitseniz bu kadar ucuz olmuyor. Çünkü bizim anlaşmamız bu yönde arkadaşlar. Şimdi gelelim sektörlere. Hangi sektörler daha pozitif ayrışacak? Arkadaşlar özellikle paraya ihtiyacı olan sektörler pozitif ayrışır. Yani şimdi faiz inecek ya, faiz ineceği zaman, ineceği düşüncesiyle enflasyon güzel geldi, faiz indirim beklentisi var. O zaman sanayi hisseleri pozitif ayrışacaktır. Paraya ihtiyacı olan hisseler pozitif ayrışacaktır. Paradan para kazananlar, faktoringler, finansal kiralamalar negatif ayrışacaktır arkadaşlar. Hisse bazlı çalışmalar da yapıyorum. Bu çalışmaları da katıla özel paylaşıyorum arkadaşlar. Onlar da o da onların ayrıcalığı olsun. Çünkü burada tabii ki paylaşıyoruz ama verileri paylaşıyoruz. Yani işte takas analizi pozitif olan, temel açıdan pozitif olan, grafik açıdan pozitif olan hisseler hangileri? Bunları katıla özel videolarda paylaşıyorum. Arkadaşlar aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.